Tüketici Rehberi. Tercihlerimiz bizi biz yapan değerlerdir. Her tüketicinin bilmesi ve dikkat etmesi gereken konuların anlatıldığı Tüketici Rehberi programı Server İletişim'in katkılarıyla başlıyor. Hazırlayan ve sunan Profesör Doktor Fatih Gültekin.
Değerli Akra FM dinleyicileri, yeni bir tüketici rehberi programında daha birlikteyiz. Programlarımızda yediğimiz içtiğimiz gıdaların içerisinde neler var onları inceliyoruz. Helallik ve sağlık açısından değerlendiriyoruz. Her programımızda bir gıda ürününü değerlendiriyoruz. Bugünkü programımızda meyveli kekleri değerlendireceğiz. Efendim bir kek aldınız, ağız tadıyla yediniz, afiyet olsun. Peki yediğimiz bu kek içerisinde gönlümüzün huzurunu kaçıracak helal olmayan katkı maddelerinin olabileceğini biliyor musunuz? Nasıl oluyor? Buyurun birlikte bir inceleyelim. Efendim içerik olarak ne var? Önce onlardan biraz bahsedelim. Evde kek yapacak olsanız nedir kekin temel malzemesi? Yağ, un, şeker, yumurta, kabartma tozunu da koydunuz. Hadi biraz da kuru üzüm koydunuz. Tamamdır. Fakat hazır aldığınız zaman bakın ilave olarak başka neler var? Toz şekerin yanında ilave olarak nişastadan elde edilmiş olan glikoz ve fruktoz şurupları kullanılmaktadır ki biz bunları çok önermiyoruz. Meyve şekerlemeleri veya meyve şekerleri kullanılıyor. Tabii kendimiz evde yapacak olsak direkt meyvenin kendisini koyuyoruz. Ancak hazır ürünlerde bu şekerlemeler kullanılıyor. Nişasta kullanılıyor bazılarında. Yağsız süt tozu kullananlar var. Efendim asitlik düzenleyicileri, aromalar, kıvam artırıcılar kullanılıyor muhtelif ürünlerde. Koruyucu kullananlar var. Bazılarında, bazı keklerde koruyucu olarak potasyum sorbat kullanılmaktadır. Değerli dinleyenler, potasyum sorbat bizim kaçınılmasını tavsiye ettiğimiz katkı maddelerinden biri. Çünkü potasyum sorbat genlerimize zarar verebilir. Böyle bir potansiyeli vardır. Efendim iki katkı maddemiz var. Üzerinde yine durmak istediğimiz emülgatörler kullanılıyor. Mono ve digliseritler. Bir de nem tutucu olarak gliserol kullanılmaktadır. Yani gliserol molekülü su moleküllerini kendisine bağlayarak kekin kurumamasını, böyle sürekli taze kalmasını sağlamaktadır.
Efendim sağlık açısından potasyum sorbata vurgu yaptık. Gelelim helallik açısından değerlendirmeye. Helallik açısından iki noktamız var. Birincisi emülgatörler. Yani E471 mono ve digliseritler. Efendim daha önceki programlarımızda bahsetmiştik. Mono ve digliseritler yağlardan elde edilmektedir. Bitkisel yağlarda olur, hayvansal yağlarda olur. Eğer bitkisel mono ve digliserit şeklinde etiketlerde belirtilmediyse bu emülgatörler hayvansal yağlardan elde edilmiş olabilir. Örneğin domuz yağından elde edilmiş olabilir. Şayet bir monogliserit, digliserit domuz yağından elde edildiyse bu katkı maddesinin de bu katkı maddesinin katıldığı gıda ürünlerinin de tüketilmesi inançlarımıza göre uygun değildir. Bu konuda ülkemizdeki fıkıh uzmanları fikir birliğindedir. Domuzdan elde edilmiş hiçbir madde gıda amaçlı olarak gıdalara katılamaz, katılmamalıdır. Katılırsa o ürün inançlarımız açısından tüketilmesi uygun bir ürün olmamaktadır. Efendim nem tutucu olarak gliserol kullanılıyor keklerde yaygın olarak. Yine gliserol de yağlardan elde edilen bir katkı maddesidir. Eğer bitkisel olduğu belirtilmediyse o gliserolün de kaynağı hayvansal olabilir, hayvansal yağlardan gelmiş olabilir. O zaman onun da helalliği sorgulanmalıdır. Efendim toparlayacak olursak sağlık açısından diyoruz ki potasyum sorbat içermeyenler tercih edilmelidir. Böyle ürünler vardır. Helallik açısından ise emülgatörler ve gliserol kullanılmakta. Bunların kaynakları araştırılmalıdır diyoruz. Varsa helal sertifikalı ürünler tercih edilmeli. Eğer yoksa bitkisel olan emülgatörler ve gliserollerin olduğu ürünler tercih edilmeli. Eğer onlar da yoksa o ürünler bizler için şüpheli bir ürün durumuna düşmektedir. Efendim programımızı bitirmeden şu uyarıyı yapmadan geçemeyeceğim. Bu tür kekler, krakerler, bisküviler, efendim bunlar rutin olarak alacağımız, her zaman alacağımız gıda ürünleri değildir. Bunlar çocuklarımızın beslenme çantasına koyacağımız ürünler değildir. Bunların besleyici değerleri düşüktür. Kalori değerleri yüksektir. Ancak zorunluluk anında nadiren alınacak ürünlerdir. O yüzden bunları rutin bir gıda maddesi gibi almaya alışmayalım. Mutfağımızda sürekli bulunmasına bizler alışmadığımız gibi çocuklar da görmeye alışmasınlar diyoruz. Kendimiz yapalım, tertemiz yapalım. Onu çocuğumuzun çantasına koyalım. Fakat hazır ürünlerden biraz kaçınmaya çalışalım genel eğilimlerimiz olarak. Evet değerli dinleyenler, bugün unlu mamullerden meyveli kekleri inceledik.
Bir sonraki tüketici rehberi programında buluşmak dileğiyle hepinize sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Hoşçakalın.
Tüketici Rehberi. Tercihlerimiz bizi biz yapan değerlerdir. Server İletişim'in katkılarıyla hazırlanan, her tüketicinin bilmesi ve dikkat etmesi gereken konuların anlatıldığı Tüketici Rehberi programı sona erdi. Hazırlayan ve sunan Profesör Doktor Fatih Gültekin. Programın tüm bölümlerini akradyo.net'ten tekrar dinleyebilirsiniz.
Server İletişim. Bilgi kaynağınız.